Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Honda Integra arkadaşlar. Bu Integra'nın S modeli arkadaşlar. Otomatik vites, gazı veriyorsun gidiyor, kesiyorsun duruyor. Hani diyoruz ya C V T şanzıman vesaire. Yani bu ıslak debriyaj arkadaşlar. Yani debriyaj balatası yağın içinde geziyor. Kısa bir tanıtımını yapalım size. Motorun çalışma sistemiyle ilgili. Motorumuz zincir aktarmalı. Kesinlikle o Burgman altı yüzler gibi falan hani kayış aktarma vesaire olayı yok arkadaşlar. Debriyaj balatamız direktmen yağın içinde geziyor yani, öyle diyeyim size. Zincir biraz mesafesi uzundur bunun. Zincir aktarmalıdır. Ayrıyeten el freni var. El freni de var. El freninin balatası ayrı. Normal frenin balatası ayrı. İşte çoğu motorlarda aynı balata hem el freni hem normal görev görüyor. Ondan dolayı sıkıntı oluyor. Bunun el freni burada, normal freni burada arkadaşlar. üç buçuk litreye yakın bir yağ alır. üç üç yüz, üç dört yüz işte duruma göre. Yani üç litrenin üzerinde bir yağ alır. Burada yağ çubuğu var. Bak şurayı açtığımız zaman yağsı şu şekilde. Yağ çubuğunu aldık. Bunlarda iki tane filtre vardır arkadaşlar. Bir mekanik yağ filtresi, bir de normal yağ filtresi. Mekanik yağ filtresi şöyle küçük bir filtredir. Onu da size göstereyim. Şu şekilde. Şu mekanik yağ filtresidir. Bir de normal yağ filtresi var. Sürücü kendisi getirmiş. Şöyle. Bir de şu şekilde yağ filtresi var arkadaşlar. Bu da normal yağ filtresi. İki filtrenin ikisi de değişecek. Ekstradan bir de sıvı aydınlatmalar kontrol edilecek arkadaşlar. Sıvı aydınlatmalar nedir arkadaşlar? Ee, radyatör sıvısı, hidrolik sıvıları ve farlar, sağ sol sinyal vesaire vesaire. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, filtrelerimizi sökmek için arkadaşlar şu şunu alacağız. Şu kapağımızı almak zorundayız. Bunu niye alıyoruz arkadaşlar? Bunu alıyoruz ki buradaki dual filtre, yani mekanik filtreyi, şuradaki mekanik filtreyi sökebilmek için. Onun için de şu kısmı şöyle sökeceğim. Az sakalla beraber şurayı buradan alıvereceğim arkadaşlar. Burayı buradan almak için de şöyle bir işlem yapacağım. Bak şu şekilde beş alyan kullanıyoruz. Şöyle. Burada Çekeceğiz şu şekilde. Şurada bir kanadı var. O da oradan çıkacak. O kanattan önce de arkadaşlar şuradaki basamağın civatalarını alıp şuradaki dual filtreye ulaşacağız. Onun için de şunu da alıyoruz. Şöyle. Şurada bir alyanımız var. Onu da alıyoruz. Şu şekilde aldık. Şimdi motorumuzu bir beş on dakika dinlemeye aldık arkadaşlar. Motor tamamen dinlendikten sonra motorun yağ değişimi işlemlerine başlayacağız. Şimdi burada bu panzunotumuzu almamız gerekiyor. Bu panzunotu almak için de arkadaşlar sökerken kırılmaması için kırılmaması için şöyle bir bir takım yerlerini oynatıyoruz arkadaşlar.
Şurada da bir tane.
Şu orada bir tırnağımız var. Şurada yan tarafta o tırnağı da alacağız. Gazı veriyorsun, kesiyorsun, gidiyor, duruyor.
Evet hocam.
Şimdi sürücüden motor hakkında bir görüşlerini alalım. Siz daha önce Burgman iki yüz kullandınız, P C X kullandınız, her motora bindiniz. Bu motorda neler gördük?
Motorda işte Y N C yedi yüz ellinin motoru var. Ee, kavrama, yağlı kavraması var. Otomatik şanzıman.
Islak debriyaj.
Islak debriyaj. Ee, çok ideal, verimli bir motor.
Evet.
Bakımları yapıldığı sürece.
Şu şekilde arkadaşlar bak göstereyim.
Evet.
Şu şekilde söküyoruz. Orada da bir tırnağı var. Ayırdık. Bak şöyle geldi.
Evet.
Şu şekilde geldi.
İdeal bir sürüşü var yani, güzel.
Şimdi gerçek otomatik vites bu işte. Şimdi baktığımız zaman
Aynı şey gibi, araç gibi işte, bir otomobil araçları gibi, e, viteslerini kendisi değiştiriyor.
evet. Şurada filtremiz var arkadaşlar. Bunlar da yağ değişiminde bu filtreyi değiştirmezsek olmazsa olmazlardan bilginiz olsun. Şuradaki dual filtreyi bak. Şurayı alacağız. Yaylı bir filtremiz var. Şimdi yağ değişiminde, her yağ değişiminde bu filtrenin değişmesi gerekiyor. Burada solenoidler vesaire var. Bunlar da bu yağ bakımına dikkat etmezsek arkadaşlar nasıl sorunlar çıkıyordu?
Hoppa.
Solenoidlerde falan sıkıntılar çıkıyor.
Evet.
Boşa mı geçmiyor? Bir şey oluyor.
Boşa geçmiyor, vites atmıyor. Ama bunlardan ziyade e, bir başka tarafta bir motor var ya, sol tarafta herhalde.
Evet.
O orası biraz daha hassas.
Hassas. Buna da dikkat edeceğiz.
Bir de bunlarda akü çok önemli. Akü zayıf olduğu zaman marşı falan araba marşı gibi bunların. Şu filtremiz arkadaşlar.
Evet.
Bu filtremiz de değişiyor. Onun yerine şunu takıyoruz. Bak şunu. Şimdi burayı açtık ki önceden hava alsın diye. Orada altınca contası var.
Hmm, evet.
Şimdi yağı alacağız. Yağdan bir analiz yapalım. Bu tarafa gelelim hocam. Orayı önce aldık. Şimdi şuradan bir yağ alma pozisyonuna geçeceğiz. Şöyle. Evet. Yağı buradan alıyoruz. Yağın akmasını bekleyelim. Fısır fısır. Evet arkadaşlar. Yağı boşalttık. Şimdi yağ filtresini alıyoruz. Bak yağ filtremiz de şu şekilde. Şu şekilde bak. Yağın akmasını bekliyoruz. Burada solenoidlerimiz var. Yağ geçişlerini buradaki küçük filtreden süzülüp yapıyor arkadaşlar. Onun için otomatik yağlı şanzımanlarda araçlarda dahil olmak üzere koyduğumuz yağa dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kalitesiz yağ kesinlikle koymayacağız. Ne olduğu belirsiz yağlar koymayacağız. Güvendiğimiz yağlardan koyacağız. Bilginiz olsun. Bu kaçıncı bakım abi?
Ee, Rüstem bunu aldıktan sonraki ilk bakımı size geldim. beş bin, adam e, aldığım kişi bakımını yapmıştı.
Kaç binde yaptık abi?
Şimdi e, kırk, kırk beş binde yapmıştı. Şimdi elli bin oldu. elli binde bakıma geldik.
Evet, filtreyi de çıkardık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yağ filtrelerimizi takmadan önce ne yapıyorduk? Bir miktar yağ ile besliyoruz arkadaşlar.
Filtreleri de şöyle filtre anahtarı kullanıyoruz bak şu şekilde.
Evet.
Yoksa, yoksa öbür türlü takamazsınız.
Orijinal.
Yok tenekeyle, menekeyle, yok şeyle palaskayla falan açanlar var. Yağımızda da arkadaşlar Motul'un on otuzunu kullanıyoruz. on otuzu neden tercih ettik? on otuz kullanıyoruz arkadaşlar. on otuz. Bilginiz olsun.
Aslında ustam sen yedi bin yüz önerdin ama ben tabii bunu böyle seçtim.
yedi bin yüz benim.
Onun için bu konuda
Yok şimdi siz yedi bin, şimdi N C yedi yüz elli tarzı caz motoru tarzı motor olduğu için bunlarda e, biraz e, valve sesi veya mekanik sesleri, gürültüleri beş bin yüz yok ediyor.
çok devir. Evet.
Bir de on otuz olması solenoidlerin arasından geçişleri rahatlatıyor. Oradan avantajı var ama yedi bin yüz de full sentetik. O bir tık daha şey veya böyle durumlarda ben asıl şu yağı mesela tercih edebilirim. Bu yağda da şöyle bir durum var. Hem on otuz hem tam sentetik.
Ha, evet.
Bak, hem otuz hem sentetik hem de Scooter Power M V diyor ya, bu da aslında bir scooter sayılır.
Evet, evet.
Niye? Otomatik motor çünkü ama debriyaj yağının içinde gezdiği için de beş bin yüz iyi gelir yani.
Tabii. Aynen.
Yani bundaki debriyaj balatası normal vitesli motorun balatası gibi arkadaşlar. O balata devamlı yağının içinde geziyor. Yani kuru debriyaj yok, kayış yok vesaire yok.
Kavrama yapıyor içeride.
Direktmen kendinde kavramasını yapıyor. Bak içine yağı koyduk. Yağı bir miktar gezdirdik. Şimdi bunları önceden takabiliriz. Sildik yerine. Şöyle elimizle aldık boşluğunu. Şimdi arkadaşlar buradaki filtreyi de on beş Newton sıkacağız.
Ustam zaten siz e, önemli parçaları hep Newton'da sıktığınız için burada tecrübe konuşturuyorsunuz.
Ya ben şimdi, şimdi bunu niye öyle yapıyoruz? Normalde ben normal sıkarım yani ama bunu bir eğitim olarak da verip de bizi örnek almaya çalışan, bizi rol model olarak seçen arkadaşlar var.
Aynen.
Bu arkadaşlar da ya Ruhi Usta da böyle yapıyordu deyip de yanlış yapmasınlar diye. Şimdi o kıvama gelmek kolay değil.
Doğru.
otuz kırk sene.
Aynen.
otuz kırk sene içerisinde biz o kıvama belki de gelemedik de yani, bilemiyorum yani. Gelmiş gibi hissediyor da olabiliriz kendimizi. Böyle de bir durum var ya.
Evet.
<laughs> Öyle deyince de insanlar şimdi diyecek ki ustam ne oluyor, bir güvensizlik mi var?
Aynen. Aynen.
<laughs> Yani yeri geliyor kendine bile güvenmeyeceksin yani. <laughs> Elin torku düşebilir. Değil mi?
Evet, aynen.
Eklemlere aynı eklem mi?
Doğru. Doğru. Yani orada makineye de başvurmak, alet çalıştırmak güzel.
Ama işte makinalara da bazen güvenilmiyor. Bir ara ben bu makineye niye güvenmedim biliyor musun? Makineye güvendim. Tork değerlerinde bir de servis manueline güvendim. Bir aracın üst kapağını taktım. Araç çalıştı. Şuradan şuraya gitmedi. Geri conta yaktı.
Ha.
Tam sıkamamışız. Sonra araştırdım araştırdım, dediler ki bir araç söküldü, hararet yaptı, geri toplandı, saplamalar uzuyormuş. Tork değerleri değişiyormuş.
Değişiyor, evet.
Biz, ben normalde hep el torkuyla sıkardım ya, orada işgüzarlık yaptım.
Onda
Her şey dedim resmi yapayım. Halbuki yanlış yapmışım. Keşke bildiğimi okusaymıştım.
evet, bunlar da tecrübe olarak aktarıyorsun yani.
Bu da önemli yani. Yani yine de yani durma ama böyle yerlerde mecbur güveneceğim.
Böyle yerlerde tabii. Aynen.
Şimdi burada e, şey ama silindirlerde vesairelerde, araçlarda falan önemli arkadaşlar. Bak bilginiz olsun.
Aynen. Bu önemli bir tecrübe yani.
Şimdi bu önemli, bitiyor. Bak. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle takıyoruz. Şöyle taktık. Şöyle bir Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Şimdi burada önemli olan anahtarın filtreye öpmesi. Bu filtrelerde de böyle bir durum var. Anahtar bazen filtreye oturamayabiliyor. Hala sıkıyoruz. Hala sıkıyor bak.
Evet hocam.
Bitti. Şimdi filtrenin yeri pis olduğu için alüminyum, diş vesaire olay var. Burada mecbur tork anahtarı kullanacağız arkadaşlar.
Aynen.
Aslında tapalarda da devam tork kullanılıyor. Biz e, servislerde eğitim verirken çıraklara, kalfalara, ustalara bir usta eğitici olarak bunları bu şekilde öğretiyoruz. Ama şimdi burada e, gözden kaçan durum şu arkadaşlar: otokontrol sistemi. Yani kontrol edemiyorsun. Kontrolsüz güç nasıl güç değilse kontrolsüz eleman da ne yapacağını bilemezsin.
Evet, onu arkasından toplamak lazım.
Şimdi normalde ne öğretirsen öyle gidiyor ama bazısı da kontrol edilmediği için şey yapamıyor. Mesela bak şimdi her seferinde tapa pulunu değiştirmemiz gerekiyor. Honda'ların en büyük şeyi. Bak tapa pulu yapışmış mesela.
Evet.
Bunu değiştireceğiz.
Değiştireceğiz.
Çünkü bunlarda alüminyum pul kullanılıyor. İncelmiş bak, görüyor musun?
Evet, aynen öyle. Bir pul, bir pul yağ kaçandan koca makineyi indirebilir.
Özelliğini. Ya bu da mesela tork değerini de yanılttırır. Bak bu pul özelliğini kaybetmiş.
Evet, doğru.
Şimdi bunun yerine yeni pul takacağız.
Evet. Nasıl yamulmuş?
Şimdi burada da pulda da yön var. İncelik kalınlık olay. Bak pul özelliğini kaybetmiş.
Aynen.
Şimdi bu da şu şekilde geliyor. Şöyle her seferinde bu puldan takmak lazım. Şimdi burada da bunun tork değerini de orada hem göstereyim. yirmi Newton'dur arkadaşlar. yirmi. Tapalar yirmi yirmi ikidir. Biz yirmiye ayarlayalım. yirmiye ayarlayalım. on dört. Evet. Şimdi önce elimizle şurası bak. Önce elimizle arkadaşlar. Anahtarı direkt kullanmıyoruz. Elle sonuna kadar sıkıyoruz şöyle. Tapayı da oturtturduk zaten. Şu tenceremizin işi bitti. Bak, bak zaten yağımız da çıktı. Şimdi buradan giriyoruz da şu şekilde. yirmi Newton. Bitti. Tork olayı bu. Sıktığı yerde bırakır ama sıktığı yerde hala ısrar edersek çok güzel de yalama eder. Öyle de bir özelliği var. Çünkü normal anahtarla sıktığını bilirsin, hissedersin. Bunun öyle bir özelliği var. Sıktıktan sonra sıkarsan bunu normalde eli tork olan adam hissedemez, parçalar orayı.
Anladım.
Ha, bunu da buradan bir püf nokta olarak vereyim. Yani sıktı ben bir daha üstünden geçeyim. Olmaz. Üstünden tekrar geçince dişleri yalama ediverir, eskisinden kötü olur.
Evet.
Şimdi arkadaşlar olay çok basit. Ne yaptık? Ee, sıralamayı, tapaları önce sıktık, her şeyi yerine, yerli yerine getirdik. Onun akabinde arkadaşlar burada şu yağ filtremiz. Bu yağ filtresine yağ falan koyamıyoruz. Konmaz. Şunun bu yayı var. Bu yaya dikkat edeceğiz. Bu yaydan sonra şöyle bir kapağımız var. Bu kapağa da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kapakta da yön var. Bak şu kısım, şu kısım aşağıya gelir. Bak şurası. Şurası yukarı gelir. Şöyle taktığımız zaman arkadaşlar şöyle biri aşağıya biri yukarıya gelir. Tamam mı? Bunun da şöyle iki tane civatası var. sekiz ile yani altı metrelik civatadır. Şöyle bir sekiz ile sıkılır.
Bunun tork değerini soran olursa da bu da on Newton'dur. Bunu biz genelde şöyle arkadaşlar, burada denge önemli. Dengeyi yakalayamazsan birini sıkarsın, diğerini sıkınca civatayı içinde kırarsın. Geri oturtma payı verme. Şimdi arkadaşlar alt tapa takıldı. Yağ filtremiz takıldı. Ee, dual filtre, yani mekanik yağ filtresi dediğimiz solenoidlerin süzgeci yani. E, otomatik viteslerde vardır bu. Normal N C'lerde yoktur. Ama otomatik olan D C T, e, bunlarda ve Afrika Twin'lerde, C R F'lerde otomatik olanların hepsinde Honda aynı filtreyi kullanır. Buradaki filtre önemli. Buna mekanik filtre derler. Yani şanzıman filtresi. Bu filtreyi değiştirmeden yağ değişimi kesinlikle yapılmaz. Bu filtrenin içerisindeki en ufak bir kılcal pislik motorun vites geçişlerini yapmaz arkadaşlar. Hani bazen diyorsunuz ya otomatik çalışmıyor, boşa geçmiyor bilmem ne. Bunlarla alakası var. Her ne kadar motordan şundan bundan dediysek de yağ çok önemli. Bir de bekleyen yatan motorlarda yağ özelliğini kaybediyor. Buradaki filtre kuruyor. Kuruyunca solenoid yağı göremiyor. Onun için o tarz durumlarda motoru çalıştırdıktan sonra o yağı atalım. Yeniden yağ koyalım. Motorumuz kendine gelir diyorum. Bu tarz motor kullananlar, hani vites geçişlerinde falan sıkıntı var diyenler, motorunuza şöyle bir şans verin. Boşta çalıştırın, iyice ısınsın. Isındıktan sonra bütün yağları boşaltın. Bu filtreyi, yağ filtresini, yağsını değiştirin. Bir de ondan sonra deneyin diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Şimdi yağ nasıl konuluyor, nereden konuluyor, şudur budur, bunları zaten göstermeye gerek yok. Artık level atladık. Sizler de level atladınız. Bizi elli bin abone sayısına ulaştırdınız. Bu kolay olmadı. Yılların tecrübesi, yılların takipçilerimiz var. Yani, e, iki bin beş yüz videomuz var. Yağ nereden konuluyor, nasıl konuluyor, hangi yağ kullanılıyor, artık bunlara değinmek istemiyorum. Level atlayalım arkadaşlar. Yani ileri ileri gidelim diyorum. İyi hafta sonları diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.